Canım. Dur.
Başla.
Çiğdem Gürdal.
Gürdal.
Ne güzeldi Gürdal.
Çiğdem Hanım, direkt devam edebilirsiniz.
Aa, ne kadar uzun ya. Çiğdem Şalvan'ın Malatyaca diye gönderdiği Malatya diyalekti şiveleri, şivesi ile.
Başlıyoruz.
Dur bulayım da başa geleyim. Ama ne kadar uzun ya.
Çok uzun.
Ha, Malatyaca demiş. Kozligim çıktı. Süpürdüm eyvanı, ayakçağı eşiği.
Tamam.
Ayakçak mı merdiven?
Canım çıktı.
Topladım zibile egişle, Musandere'ye çıkardım silepçeyi. Dinleneyim dedim, şilteyi serdim mala, meyit uzandım.
Malamayız.
<laughs> Çağanın uğunup çıtlamasıyla makattan uyandım. Kardeşimin sesiyle öz saat evcek çaptık dışarı. Alnının çatı kanıyor, efin tefin olmuş saçları. Kopçası düşmüş, cıdav olmuş bacakları. Zumzuk yemiş, arkadaşından al al olmuş yanakları. Sordu babam, oğul bu gafle ne de derdiniz diye. Bu defa. Bıldır'da avhaladınız birbirinizi yine. Dedi baba, o cansız atıma daha çok biniye. Bebiyak ibicek ataq dedim, kabul etmeye.
Bu ne ya?
Evin uyuntu pisi geziyor habire süvüklerde.
Özbekya gibi ya.
Dün de pine girmiş, telef etmiş cücükleri geberesice. <laughs> Manuğu var, kıyamıyorum seyiplemeye de. Hıznada sıçan görülmüyor sayesinde. Anam dedi, eyem iyi iken toplayak mişmişi. Eyem günler. Eyem. Ha, hava mı burada? Ben de eyyam günler. Eyyam günler anım. Mitilleri, godapaları yüklenin, bırakın diğer işi.
Yorgan.
Bağın tahta kapısının açtıktı zaten göcegi kilit. Bervanigi önümüze bağladık, başımıza dolaktan leçeyi. Dedemin elinde yağlıktan çıkını, bir elinde derhesi, orak.
Ha, onları bilmiyorum.
Ağacalaşmış sakkosu, başında lengeri.
Sakko ceket Diyarbakır'da.
Evet. İbriğinin yanında tası, kuşkanasının da acık tarhanası. Kuşkanasında da acık tarhanası. Bir de vardır dedemin oturak tahtası. Akşama şare dökek dedik şehriye.
Konu komşu toplaştık. Çemirledik kolları. Türkü çıkarıp meselemi anlattık. Nenem dedi az gülün. Malamat etmeyin kendinizi. Gülmek ayıp.
Evet ya.
Ay dur dur.
Arada tercüme etme ama ya.
Ha. Debelene debelene helanın kapısında sıralandık. Anam sabahın köründe teşte çamaşır yıkadı. Babamın potini ile Tokyo terliği birden avluya fırladı. Meğer bizim bıcıkla gıdık geçmiş him komşunun bağına. Hış etmiş, <laughs> hış uyar. Hış etmiş isotla pirçekliği.
Hış oldu. Hış oldu.
Bu sığar mı komşuluğa? Ayın beyin oldu ablama yarın görücü gelecekmiş. Oğulları baytarmış, işinin erbabı, Malatya'nın yerlisiymiş. Ablam dedi ben varmam o gıdilik kemçük ağızlı baytara.
Kemçik.
Anam dedi sus, yeğin yeğin konuşma, yegin yegin konuşma. Varacaksın ona. Bak veririm emminin oğlu hırnikli şorikli Sülo'ya.
Ha, şorikli.
Stil stil ahbun taşırsın, tezek yapmak için dama. Yüzün ak ola, çek cırcırını otur oturduğun yerde. Baharda şerbetin içilecek, tomuzda dügünün bahçede. Elif bacı hayfene yapak yarın dedi. Elinde bir sahan malhutayla kapkacağı getirdi. Sinilere bilikler dizilecek, gaziklerde yemekler pişecek. Mama dayının kamyonuyla Venk'e gidilecek. Anam ekşili, Fadime abla yumru köfte yapacak. Aşkan abla etli pilo, bibim fasulye yaprağı saracak. Helingaçlar kurulup yünler köpüşlenecek. Margamalar götürülüp potuk gibi çağalar çimecek. Bahçede potincekler, tosbağalar, culuklar gezerdi. Gurikler zıplar, hozelek, hozelek salyangoz mu?
Metelek.
Hozelek parıl parıl çizgi çizerdi. Adamcıl da hayvanlar, ağaçlarda deyinler, deyin sincap.
Ha,
Mustafa nerede? Kızma Mustafa. Dağlarda domalan, domalan biliyorsun.
domulan.
Mantar.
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 Kenger toplanırdı.
Kenger de var.
Yemyeşildi her yer. Develeme oynardı çağalar. Yetmedi de oturup eşiğde. Koparırdık asmadan cıngılları. Pişirirdik gilgilleri közde. Gilgiller.
Mısır.
Mısır.
Ha, mısır.
Mısır mısır?
Saklanırdı harikler, gıldırgıcıklar pekte. Öllücükler geçerdi merkeple ceketlerde.
Lükçü.
Ceket, sokak.
Cadde.
Ha,
Cadde.
Sokak.
onu bilmiyorum.
Pardak yapardık hayvanları duvarları. Nezelmişti perdeler.
Nerede o avratlar şimdi?
<laughs> <laughs> Nezelmişti perdeler. Arastadaydı evlerin tavanı. Sobalarda odun yanardı. Üzerinde hedikler kaynardı.
Dedik ya.
Hastalıklar bu kadar yoktu. Mutluydu insanları. Zemheride loğlanırdı damlar, temizlenirdi çortumlar. Dut silkiminde serilirdi hılalarda bastıklar. Küp küp basılırdı tevek, küte, samutlar.
Hmm.
Samut dereotu.
Ya, evet.
Kemiz kemiz kurutulurdu pirpirimle anıklar.
Pirpirim, dereotu, semizotu.
Semizotu pirpirim, anık nane.
Evet, Diyarbakır'da da
Sedire dizilirdi mahallenin bedürük gibi kızları. Tentene yarışına girer, işlerdi etamin nakışları. Sındıyla çul çaput keserdi kerlerde esbapları, zıbınları. Herifler gayfeye gider, avratlar çağla örerdi papağları. Takalarda gaz lambası, göcüklerde sigara tabakası. Zokularda buğday öğütülür. Herkes evinin totobası, hizmetçisi.
Ha, Totoba hizmetçi mi demek?
Tabii hizmetçi tabii.
Hizmetçi. Gelinler kaynatasına, kişisine saygılı evcimandı. Görümceler çömçe olmaz, kaynanalar kimseyi takmazdı. Evler teze değildi. Duvarlar badanalı, içleri cıncık gibiydi. Garyolarda genaviçeler serili, gırlentler diziliydi. Her gün yıkanmaktan sırpıncak olurdu avluda taşlar. Karın ağrısı bile demez, iyi geçinirdi komşular. Kimse kimseye çunmaz, ayın oyun değildi arkadaşlıklar. Sen sana büşür, sen sana ye olmazdı.
Sen sana bir şey.
Paylaşılırdı aşlar. Guzlacıydı inekler, gurka yatar tavuklar. Zıtta boz kimse yoktu, zaklanmazdı insanlar. Zaklanmak, alay etmek.
Ha, zaklan.
Malatya'yı Malatyaca anlatmaya çalıştım. Mişmişler çiçek açmış, beyazlar bürümüş şeherimi. Nabalım boynunuza okumadıysanız hala şiirimi. Çiğdem Şalva.
Ne